Morkoyun ve Air City takımıyla beraberiz. Güzel bir maçtı. Maç hakkında yorumlarınızı alalım.
Morkoyun Gençlik olarak daha yeni yeni takımı oturtmaya çalışıyoruz. Takım arkadaşlarım elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Takım yavaş yavaş daha da iyiye gelecek. Bizim için hazırlık karşılaşması bunlar. Önemli olan dostluk. Güzel bir maçta eğlendik.
Çok güzel dostluk çerçevesi içinde bir maç oldu gerçekten de. Rakip takımın da ilk maçıydı. Bizim de öyle. Güzel bir maç oldu. Genç kardeşlerimizin ayağına sağlık. Rakip takım da yeni bir oluşum içinde gerçekten de onlar da iyi mücadele ettiler. Daha da iyi olacağız işte. Eksiklerimiz var. Tamamlayacağız. Güzel bir maçtı. Ayaklarına sağlık.
Teşekkürler.
Öncelikle lig maçları başlamadan önce hazırlık maçı davetimizi kabul ettikleri için karşı takımın kaptanına teşekkür ederim. Çok güzel oynadılar. Gerçekten Morkoyun zaten geçen senenin çeyrek final takımıydı. Disiplinli oynadılar. Hiç düşmediler. Son 5 dakikada oyundan düşünce 3 tane gol yedik haklı olarak. İki defansımız yoktu, bir kalecimiz yoktu. Bunlar çok büyük eksikler. Ortada bir de oyuncumuz yoktu. Bunlar da oluşum içine gelince takım da zaten ilk defa oynuyor birbiriyle. Pasliga'da keyif veren bir takım olacağız inşallah rakiplerimize. Başarılar diliyorum bütün takımlara.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.